Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız poğaça tarifimi paylaşacağım. Öncelikle kabımızın içerisine iki yumurta akını alalım. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Üzerine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz elli gram e, oda ısısında yumuşamış tereyağı. Benimkisi birazcık e, sertti. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Onları şöyle güzelce e, elimle karıştırıyorum. Sizin yağınız daha yumuşaksa spatula ile karıştırın. Üzerine e, un ilave ediyorum ve onun üzerine ise bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Hamurumu yavaş yavaş ilave ederek e, yoğurmaya başladım. Toplamda dört buçuk beş su bardağına yakın un kullandım ben. E, bu sizde farklılık gösterebilir. Yavaş yavaş ilave ederek hamurun kıvamını sizlere en sonunda göstereceğim. Bu kıvama getirene kadar yoğurun hamurunuzu. Hamurumu yoğurdum. Şöyle kıvamını sizinle, sizlere göstereyim. Bakın çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Artık şekil verip tepsime dizme zamanı. Ee, elimle bir beze alıyorum. Elimle açtıktan sonra ortasına peynirli e, yerleştirdim. Ben peynirli yaptım. Sizin istediğiniz iç harcını da kullanabilirsiniz. Şöyle bakın bu şekilde katladım. Ve tepsime diziyorum. Hepsini bu şekilde yapıp bitiriyorum. Ben bir tepsi peynirli, bir tepsi ise boş yaptım. E, toplamda iki tepsi poğaçam çıktı. Bütün hamurlarımı şekillendirip tepsime dizdim. Ayırdığım yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum ve bir çatal yardımıyla e, çizik atıyorum üzerlerine. Ortasına ise çörek otu serpip yüz seksen derece alt üst ayar fırında e, pişirmeye bırakıyorum.
Ve poğaçalarım pişti. Çok güzel gözüküyorlar. En baştaki o küçücük kızım kendi elleriyle yaptı. Ve size şöyle iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Yumuşacık oldu ve kıyır kıyır. E, maya sevmeyenler için çok güzel bir tarif. Mutlaka denesinler. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.